Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. 9. sınıf eşitsizliklerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci dersteki eşitsizliklerde böyle temel adımları atmaya başlamıştık. Şimdi biraz daha işleri karıştırmaya ne dersin? Biraz daha <laughs> zorlaştırmaya ne dersin? Pek iyi demezsin ama olsun. Biz konumuza müfredattaki var olan hepsini ayrıntılı bir şekilde işlemeye devam edeceğiz seninle birlikte. Ama bitireceğiz sonunda. Anlaştık mı? Gönder gelsin hocam diyorum. Denklem eşitsizliklerde ikinci dersimizde beraberiz yeniden. Denklem eşitsizlikler demeyeyim aslında. Eşitsizliklerin ikinci dersi, denklem eşitsizliklerin 16. dersine geldik. Baya baya ayrıntılarla devam ediyoruz. Evet, açtık. Neydi başlığımız? Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerdi. Şimdi biz geçen ders sana her iki tarafa bir şey eklemeyi, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi anlattık. Ama iki eşitsizliği alt alta yazıp toplayabileceğimizi söylemedik. İşte onu burada söylüyorum güzel arkadaşım. Eşitsizliklerde taraf tarafa toplama işlemi yapılabilir. Ama aman diyeyim unutma. Çıkarma yapılamaz. Sakın ben taraf tarafa çıkarıyorum deme, olmaz o işlem. Taraf tarafa bölme de yapılmaz. Taraf tarafa sadece toplama yapıyoruz. Anlaştık mı şimdilik? Hadi gel şimdi. A küçüktür X, o da küçüktür B. C küçüktür Y, o da küçüktür D dedik. Bunları taraf tarafa topluyoruz. Yani A ile C'yi topluyorum, B ile T'yi topluyorum ve altına X artı Y'mi de yazıyorum. Böylelikle X artı Y yine bir aralıkta bulunmuş oluyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı doğacaktır. Diyelim ki biri küçük eşit, diğeri de küçük eşit. Toplanınca cevap küçük eşit. Hani bunu tahmin edebiliyorsun. Ama biri küçük, diğeri küçük eşitse neden toplamın sonucu sadece eşit? İşte kafalar burada karışıyor. Alt alta gelen bütün ihtimalleri şimdi yazacağız. Ve onları topladığımızda işlem sonucuna neyi yazman gerektiğini sana söyleyeceğiz. Hazır mısın? Küçük eşit küçük eşit gelirse ikisi de kümeye dahil demektir. O zaman ne yapıyorsun? Sen de kümeye dahil ediyorsun. Biri küçük eşit, diğeri küçükse kümeye dahil değildir. Sen bir tarafı ekler bir tarafı eklemezsen yine kümeye dahil olmaz. Sadece küçüktür yazıyorsun. Bakın biri küçük eşit, biri küçük. Biz toplam sonucuna yine küçük yazacağız. Küçük küçük eşit yazdığında yine küçük yazacağız. Yine aynı mantık var. İkisi de küçük dediğinde herhalde kalkıp eşittir yazmayacağız. O zaman tek bir durumda eşitlik sağlanır. O da ikisi de eşitse toplama işleminin sonu da yine eşittirli olacak. Burayı anladığımızı varsayıyorum. Şimdi yola devam ediyorum. Burada kritik sorular var. Güzel de sorular var. Beraber devam. X, Y gerçek sayılarda, reel sayılarda tanımlandı. Benden istediği x artı y toplamının en büyük, en küçük tam sayı değerleri arkadaşım. Ben bunları daha iyi göstermek adına şöyle alt alta bu tarafa temize çekeceğim. Eksi 3 küçüktür y, o da küçük eşittir 9'u yazdım. Şimdi dedim ki biz ne yapmak istiyoruz? Alt alta toplamak istiyoruz. Çünkü aralarında toplama işlemi var. Toplayabiliyor muyduk alt alta? Düşünüyorum hemen, tak toplanıyor. Madem toplanıyor. Eksi 1, eksi 3 tane yaptı. Eksi 4 yaptı. X, Y daha ne yaptı? X artı Y yaptı. Bakın burada küçük var, küçük eşit var. Biz ne alıyorduk? Küçük alıyorduk. 9, 4 tane yaptı. 13 yaptı. Ben artık x'in alabileceği, x artı y'nin alabileceği daha doğrusu en küçük değeri yazabilirim. X artı y'nin alabileceği en küçük değer eksi 3 olabilir.
Ama daha küçük olamaz. Eksi 4'ü alamıyoruz bu arada. Eşitlik yok o arada. Doğru mudur? X artı y'nin en büyük değerini de bulabilirim hocam. 13'e dahil olmadığına göre kaçı alabilirim? 12 alabilirim. Bu tam sayı değerlerini sana sormuşuz. Mis gibi cevaplamışız. Oldu mu demişiz. Eşitsizlikler cuk diye oturmaya başladı mı artık hepsi? Hadi gel o zaman. Peki hani geçen derste yaptık. Sana x'i verip 2x'i bulmanı falan istemiştik. Yine benzer şey ama soruda kilit nokta var arkadaşlar. Aman diyeyim şurayı atlama. X'e gerçek sayı derse benzetiyoruz. Yani bu şekilde çözüyoruz. X, Y elemanıdır Z, yani tam sayı derse işler bambaşka yerlere gidecek. Onu da söyleyeyim. Şimdi biz ne istiyoruz? 2x'i istiyoruz. Biz ne istiyoruz? 3y istiyoruz. Sonra ne yapmak istiyoruz? Toplamak istiyoruz hocam. O zaman benim buradan 2x elde etmem lazım. Herkesi kaçla çarpmam gerekir? 2 ile. Buradan 3y'yi elde etmem gerekir. Herkesi kaçla çarpmam gerekir? Tabii ki 3'te. Başlayalım bakalım. 2 ile çarptım eksi 3'ü eksi 6. Küçüktür. 2 ile x'i çarptım 2x. 2 ile 4'ü çarptım küçük eşittir 2 kere 4 8 efendim. Devam ediyoruz. 2 kere 3 6. 2 ile bakın burada küçük eşiti aynen koruyorum. Y'yi çarptım. Özür dilerim. 3 ile y'yi çarptım. 3'e. 3 ile 12'yi çarptım. Küçük eşit 36 ifademi de ekledim. Benden istediği şu. Toplayıver be kardeşim diyor. Eksi 6 artı topladım ne yaptı? 0 yaptı. Küçük var küçük eşit var. Tabii ki küçük alacağız. Alt alta toplama işleminden bahsediyor. 2x artı 3y mi yazdım? İkisinde de eşitlik olduğu için artık aşağı gönül rahatlığıyla eşittir mi yazabilirim. 36 8 daha ne yaptı? 44 yaptı. Mis gibi cevabımı yazdım ki hatta bir de böyle istiyorsa onu da yazarız. 0 ile 44 0 açık 44 kapalı aralığındadır derim cevabıma. Anlaştık mı? Problem var mı? Bendesin, bir yere de ayrılmıyorsun, dinliyorsun dikkatle, yazıyorsun, arada notlar alıyorsun. Sadece beni anlatıp ya hocam anlat sen, koy ayaklarını masaya, ne yapıyorsun? <laughs> Koy ayaklarını masaya böyle dinle yok. Aman bazısı var işte yan tarafta başka bir şey açıyor yapıyor. Bazısı var hoca anlat sen ya falan böyle. Aman ha, elinde kalemin önünde kağıdın birlikte yazacağız be. Nasıl alışırsan öyle gider. Daha 9. sınıfız. Daha önümüzde uzun yol var. Şimdi böyle alışalım, ileride biz rahat edeceğiz. Anlaştık. Peki. İşleri biraz daha karıştırayım. Yine kilit cümleye bakıyorum. X, Y elemanı R. Tamam, burada problem yok hocam. Ama benden hocam fark istiyor. Hani sen demiştin ki ara çıkartma yapılmıyordu alt alta. Tamam, biz de çıkartma yapmayacağız. Biz ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Diyelim ki şu ifade. Neye eşittir? Hocam bu ifade işte eksi ile y'yi çarparsın eksi y'ye eşittir. Peki bu ifade neye eşittir? Bununla bunu çarparsın yine eksi y'ye eşittir. Anlaştık mı burada? Anlaştık. Bak nereye bağlayacağım olayı. 2x eksi 3y var mı burada? Var. Aslında biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz.
2 tane x artı eksi 3 tane y. Yazınca da zaten yine aynı sonuç elde edilir mi? Elde edilir. Ama aralarında ne var artık? Toplama işlemi var. Biz zaten alt alta ne işlemi yapabiliyorduk? Toplama işlemi. O zaman benim istediğim formata geldi bu. Benim neye ihtiyacım var sadece? 2 tane x'e ihtiyacım var. Alayını 2 ile çarpacağım. Benim neye ihtiyacım var? Eksi 3 tane y'ye ihtiyacım var. O zaman ne ile çarpacağım? Eksi 3 ile. Anlaştık. 2 ile çarptım. Eksi 6. Küçüktür. 2 ile çarptım. 2x. 2 ile çarptım. 2 kere 4 8. Problem yok. Eksi 3 ile eksi 4'ü çarptım. Artı 12 durdum. Hocam eksi ile çarpıyorsun, eşitsizliklerin bir numaralı temel kuralıdır. Eşitsizliklerde negatif sayıyla çarpmak bölmek eşitsizliğin yönünü değiştirir. Biz de yön değiştiriyoruz. Evet, yön değiştirdim. Şurasına eksi 3'e yazdım. Yön değiştirdim. 3 kere 6 18 yazdım ama dikkat et eksi 18 yazdım. Şimdi hocam istediğimi yapabilir miyim? Yaparsın, alt alta toplarsın ama sana kötü bir haberim daha var. Ya baksana. Biri Anya'ya biri Konya'ya bakıyor. Olmaz. Herkes aynı yöne bakacak. Yoksa nasıl toplayasın? Olmaz. O zaman diyorum ki bu arkadaşı aynen yazalım. Bu arkadaşı sağdan sola doğru yazdığımızda aslında eşitsizlikler hangi bir terslik yapmış olmayız. Mesela eksi 18 eksi 3y'den küçük. Bakın hala aynı mevzu geçerli. O da küçüktür kaçtan? 12'den. Bakın burada ekstra hiçbir şey yapmadık. Soldan sağa doğru yazılıydı. Biz sağdan sola doğru yazdık. Yine bir problem yok. Şimdi istediğim noktaya geldim. Şimdi alt alta toplayabilirim. Bu ikisini topladık. Eksi 24 yaptı güzel arkadaşım. Küçüktür dedim. 2x eksi 3'e. Tam da sorunun benden istediği şey. O da küçüktür. 18 pardon 8 12 daha 20 yaptı. İstediği değer aralığını böylelikle bulduk ama bizden en büyük en küçük tam sayı değerlerini istiyor. Biz en küçük tam sayı değerlerini bulalım öncelikle. Eksi 23'tür. Ardından en büyük tam sayı değerini buluyorum ki o da artı 19'dur dedim. Vurdum cevabı buraya. Bırakın gönderin salın gelsin dedim. Evet, buraya kadar her şey güzeldi. Topladık, çıkardık, çarptık. Yani çarpmadık ama yani bir şekilde katlarını bulduk. Ama x çarpı y'yi istediğinde ne yapacağım hocam? İşte burada ben size tablo yöntemini öneriyorum arkadaşlar. Buradaki en mantıklı yöntemlerden biridir bence tablo yöntemi. Peki tablo yöntemi ne hocam? Yardımcı olur musun? Olalım elbet. Hadi gel bakalım. Şimdi burası x çarpı y'yi bulmak istediğimiz noktadır. Yukarısı x'lerin değerlerini yazacağımız yerler olsun. Yani şurası x değerlerini, x diyorum 3 yazıyorum yalnız. X değerlerini yazacağımız yer, şurası y değerlerini yazacağımız yerler. Şimdi bakın 3, 8. Burası eksi 4, 5 aralığı. Doğru mudur? Doğrudur. X çarpı y deyince ne anlarsın? X'teki bütün sayıları y, yani x ile y'yi çarpmak anlarsın. X'in değer aralığının içerisinde 3 varsa sen 3 ile kaçı çarpıyorsun? Eksi 4'ü. Bu arada al eline keçeli kalemi, al eline keçeli kalemi. 3 dahil mi? Dahil hocam. 3'ün üstünü karala. 8 dahil mi? Dahil. 8'in üstünü karala. Eksi 4 dahil mi? Y'de dahil, üstünü karala. 5 dahil değil, üstünü karalama. Taktiğe bak şimdi, taktiğe.
3 ile eksi 4'ü çarptım ne çıktı? Eksi 12 çarptı. 4 kere 8 ne çıktı? Eksi 32 çıktı. 5 kere 3 ne çıktı? 15 çıktı. 5 kere 8 ne çıktı? 40 çıktı. X ile y'nin gelebilecek bütün değerlerini çarptım. Burada önemli olan bir nokta var. İkisi de dahilse cevap dahil olmak zorunda. O yüzden onun da üstünü karalıyorum. Eksi 4 de 8 de dahil. Eksi 38 ne olmak zorunda o zaman? Dahil olmak zorunda. Onun da üstünü karalıyorum. Geldim buraya 5, 13. Pardon 5 ve 3. 3 dahildi, 5 dahil değildi. Üstünü karalama. 5 dahil değil, 8 dahil. Üstünü karalama dahil değil çünkü. Anladık. Süpersin, süpersin, süpersin. Peki biz neyi bulmaya çalıştık? X çarpı y'yi. Bakın alıp oradan komple böyle taraf tarafa çarpmadık. Demedik ki böyle bir işlem var. Niye? Çünkü yok böyle bir işlem. Az önce de söylemiştik. Taraf tarafa sadece toplama yapılır. Çarpma yapmak istiyorsan tablo yapacaksın. Yaptım tablomu hocam. Evet. Buradaki en küçük değeri buluyorsun. En küçük değer kaç? Eksi 32 hocam. Eksi 32'yi yazıyorsun. Dahil mi? Boyadığıma göre dahil. Buradaki en büyük değeri buluyorsun. Kaç? 40 hocam. O zaman onu da yazıyorsun. Dahil mi? Değil. Ama olay bitmiştir. X çarpı y'nin değer aralığını kısaca çözüm kümesini bulduk. Eksi 32'den başlıyorum. Ta ki 40'a kadar, 40 açık aralığına kadar götürüyorum cevabımı. Anladık mı? Bir problem var mı? Gerçekten sağlam bir nokta. Ne olur bir kez daha dinle burayı. Sar böyle bir 30 dakika. 30 dakika mı? Ne 30 dakikası hocam? Yaklaşık 4 dakikadır anlatıyorsun. Burayı sar bir 4 dakika. Hemen ardından bu soruyu bir kez daha çöz, öyle gel. Anlaştık mı? Yani bunu yaparsan senin güzelliğin o. Ben ya bir kez dinle be. Bir kez de bir kez bir olmaz. Bir kez daha dinle. Lütfen. Tamam diyorsan, ben dinlerim diyorsan son kuralımızı verip artık noktayı koyabiliriz eşitsizliklerde. A ve B aynı işaretli ve sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere. Çünkü sıfır olursa tanımsızlık oluyor. Biz ne yapabiliriz? Takla attırabiliriz. Bakın A'yı 1 bölü A'yı, B'ye 1 bölü B'ye, X'i 1 bölü X'e götürürüm. Ama çok önemli bir nokta var. Eşitsizlik yön değiştirir. Eşitsizlik 3 durumda yön değiştirir. Negatif sayıyla çarpınca, negatif sayıyla bölünce, bir de takla attırınca. Bu üç durumu unutmadığımız sürece eşitsizliklerde kolay kolay işlem hatası da yapmazsak soru kaçırmayız. Oldu mu? Olduysa x çarpı y ifadesinin alabileceği tam sayı değerlerini yazmışım buraya ama aslında bu x artı y ifadesi olacak arkadaşım. Tamam mı? X artı y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye yazdık buraya. Şimdi benim elimde x var. Süper, ama benim elimde y yok. O zaman y'yi ne yapacağım? 1 bölü y formatından y formatına çevirmem lazım. Takla attırmam gerekiyor.
Ben de takla attırıyorum o zaman. 4 büyüktür y'den. O da büyüktür 2'den. Çünkü takla atınca eşitsizlik yön değiştiriyor. Süper. Peki x değerimiz ne? Eksi 2 x küçük 3. Diyoruz ki biz alt alta toplar mısın? Toplayamam hocam. Çünkü biri Anya biri Konya. Eşitsizliklerin yönü aynı olmak zorunda. O zaman x'e hiç dokunmuyorum. Aynen yazıyorum. Ama y'yi sağdan sola doğru yazıyorum. Yani 2 küçüktür y. O da küçüktür 4. Bakın burada bir eşitsizliğin yön değiştirmesini falan yapmıyoruz. Az önce de denk gelmişti, hatırla. Eminim belki anlayanlar da vardır ama anlamayan birçok arkadaşım vardır yine. Ben sağdan sola doğru yazdığımda ha y 2'den büyükmüş ha 2 y'den küçükmüş. İkisi aynı cümle. Ben onu bu şekilde yazdığımda çözülebiliyor ama, tamam mı? Alt alta yazdım topladım 0. Alt alta yazdım topladım x artı y. Alt alta yazdım topladım 7. Biz x artı y'nin alabileceği tam sayı değerlerinin sayısını sorduk. 1'i alır, 2'yi alır, 3'ü alır, 4'ü alır, 5'i alır, 6'yı alır ama 7'yi alamaz çünkü orası dahil değil. Bu arada başka da bir şey yok. Tamam, bu kadar. 6. sayfa bitti. Toplamda 11 sayfa. Hadi devam edelim bakalım. Zor soru. Attım, hadi çöz. Zor bir soru var burada. Birçok arkadaş burada takılacaktır eminim. X, Y elemanında reel sayı. Kilit cümle verilmiş yine. Hiçbir şey vermezse de reel sayı kabul edilir. Bunu da bil. X verilmiş, Y verilmiş. Böyle rasyonel falan, böyle ortalık karışık. X artı Y bölü X çarpı Y ifadesinin değer aralığını bulunuz. Arkadaş bu ne demek ya? Bu ne demek, bana bunu buraya yazmışsın diyorsun ya. İşte burası matematiğin en sevgi dolu anı. Şöyle yapalım. Matematikte bazen sevgi dolu anlar vardır. Bu da onlardan biri ve güzel arkadaşım. Vallahi diyorum bak, çok güzel bir an. Bunu ileride çok kullanacağız. Bakın kalp metodu diye bir şey var. Oran orantıya geldiğimizde falan da kullanacağız. X artı y'de x'i ayırır, x çarpı y yazabilirim. Artı y'yi ayırır, x çarpı y'yi paydaya yazabilirim. Bunu anladıysan yola devam ediyorum. X'ler sadeleşir mi? Sadeleşir. Ne kaldı? 1 bölü y. Artı y'ler sadeleşir mi? Sadeleşir. Ne kaldı? 1 bölü x. Bunun Türkçe karşılığı nedir? Bana 1 bölü y ile 1 bölü x'in toplamını bul demektir bu soru. Ana kolaymış ya bu. Kolaymış ya. Bunu attır bakalım bir takla. Takla atınca 3 bu tarafa döndü. Büyük eşit x yazdım. Pardon, x değil. Takla attırdık diyoruz. Hem eşitsizlik yön değiştirdi hem de herkes takla attı. Burada da 5 kaldı. Takla attırıyorum. Burası ne oldu arkadaşım? Eksi 3 oldu. Büyük eşit 1 bölü y oldu. Bu da büyüktür. Eksi 10 oldu. Benim istediğim taraf tarafa toplamaydı. Hocam bu tarafa bakıyor ikisi de. Problem yok. İlla ikisi de sola bakacak diye bir kural yok. Yeter ki aynı yöne baksınlar. Bizim kurduğumuz cümle hep böyleydi zaten. Bununla bunu topladım 0. İkisi de eşit olduğu için eşit olarak aldım. 1 bölü x Artı 1 bölü y büyüktür. Ne kaldı? Eksi 5 kaldı. Değer aralığını bulunuz demiş. Biz açık eksi 5 aralığıyla kapalı 0 aralığını bulduk. Açık eksi 5 aralığıyla kapalı 0 aralığını bulduk. Vurduk cevabı. Gönderin gelsin dedik. Gönderin gelsin dedik. İşte kritik soruya geldim. Arkadaş yukarıda x, y elemanıdır ne yazıyordu bu ana kadar? Reel sayı yazıyordu. Ne yazdılar bana? Z yazdılar. Ey güzel arkadaşım. X, bak bunu istersen bu sorunun yanına sen de not alabilirsin. Z yazarsa benzet, benzet x virgül y elemanıdır z yazıyorsa eğer aynen al. Aynen al. Olay bundan ibaret. Ben x, y elemanıdır z dediğine göre x'in alabileceği tam sayıları yazabilirim. Nedir bunlar? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, bir de 5. Tamam mıyız? Y'nin alabileceği tam sayıları da yazarız. 0, 1, 2, 3, 4, 5 yok. Ben ne istiyorum? X artı y toplamının en büyük değerini istiyorum. O zaman x artı y en büyük diye yazıyorum buraya. Eşittir diyorum. X artı y'nin en büyük çıkması için x'i de y'yi de nasıl seçmek zorundasın? Büyük sayı seçmek zorundasın. Yani burada gördüğümüz sayıları aynen alıyoruz. Birbirlerine benzetmeye çalışmıyoruz. Alt alta toplamıyoruz. 5, 4 daha 9 diyorum. Normal şartlarda 6, 5 daha buradan ne yazacaktık? 11 yazacaktık. X artı y küçükse 11'den x artı y 10'dur diyecektik. Ama imkansız. O elemanıdır R dediğinde öyle bir cevap. Elemanıdır Z dediğinde içerisindeki elemanlardan kendin alıyorsun. Aynen seçiyorsun elemanları. Oldu mu? Umarım olmuştur. X artı Y benim için en küçük değerini sorduklarında soruya bakıyorum. Z'de mi geçiyor? Z'de. O zaman gidiyorum en küçük değerlerini seçiyorum. X ve Y'nin. Diyorum ki biri eksi 3, diğeri 0. Toplamı kaç çıkar? Eksi 3. Şimdi oldu mu diye sordum. Aradaki farkı anladın mı? Önemli bir farktı. Devam o halde. Bir de kare alma kaldı. Bu da yine bir üst basamak sorusu artık. Ama son sorumuz bununla ilgili bir iki tane de yeni nesil soruyla noktayı koyacağız. Eksi 3 küçüktür x'ten. O da küçük eşittir 2'den. Buna göre 2x kare artı 1 ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değerini sordum sana. Bir dakika. Eksi 3 küçüktür x'ten. O da küçüktür 2'den. Ben 2x kare artı 1'i merak ediyorum. X'in nesi gerekiyor hocam? Karesi. Hocam karesini alayım direkt çıksın mı? Hayır hayır. Burada öyle yapamıyoruz. Burada yapmamız gereken ifade şu.
Burada ister dahil olsun ister olmasın en baştan en sona kadar bütün sayıların karesini alıyorsun. Örneğin eksi 3 var. Eksi 2 var. Eksi 1 var. Bıdı bıdı bıdı. Ya zaten kaç tane sayı var ya, hepsini yazalım. <laughs> 0 var. 1 var. 2 var. İster dahil olsun ister dahil olmasın yaz. Yazdın mı? Kimler dahilse içini boya. Boyadın mı? Hocam bunlar dahil. Eksi 3 dahil değil. Şimdi herkesin karesini al. Eksi 3'ün karesi 9. 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1. 0'ın karesi 0. 1'in karesi 1. 2'nin karesi 4. Kimler dahil? Hocam yukarıda dahil ettiklerimiz dahil. Eksi 2'nin karesi dahildir. Eksi 1'in karesi, 0'ın karesi, 1'in karesi, 2'nin karesi dahildir ama eksi 3'ün karesini dahil edemem. Olay bitti. Artık sen x kareyi buldun. Kaç ki hocam? Burada bulduğun en büyük değer senin x kare değerinin küçük olması gereken değer. 9. Eşitlik yazacak mıyız hocam? Hayır, yazmayacağız. Çünkü dikkat et 9 dahil değil. Yazamam. Burada bulduğun en küçük değer x karenin büyük olduğu değerdir. Büyük 0 diyorum ama aynı zamanda eşit 0 diyorum çünkü dahildi 0 kümeye. Tek yapman gereken bu taktikle çözmek, kaçırmazsın buradan sonra. Çok ciddi söylüyorum sana. Bunu böyle yap. İşte hocam dahil olanları boyuyoruz, dahil olmayanları boyamıyoruz. Karelerini alıyoruz. En küçüğü sağa, en büyüğü sağa, en küçüğü sola yazıyoruz. Dahilse eşittir, dahil değilse altına eşitlik yok. Olay bu kadar. Ben x kareyi buldum ama. Ben 2 tane x kare istiyorum. O zaman alayını 2 ile çarpıyorum. 2 ile çarptım değişmedi. 2 ile çarptım 2x kare. 2 ile çarptım 2 kere 9 18. Ne yapıyorum? Her tarafa 1 ekliyorum. Çünkü benden bunu istiyor bu soru. Her tarafa 1 ekledim. 1 küçük eşit 2x kare artı 1 küçük 18 bir daha ne yaptı? 19 yaptı. İfadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri tabii ki kaçtır dedim. Bakın şurada gözüküyor. 19 olamayacağına göre 18'dir dedim. Vurdum cevabı 18'e. Gönderin gelsin dedim. Yeni nesil bir soru. Evet, sınavda sorarsak muhtemelen hocan sınavda böyle bir soruyu senin önüne atabilir. Sen de artık parçalayabilirsin. Gel parçalayalım. Yukarıdaki tablodaki sayılar yukarıdan aşağıya doğru ve soldan sağa doğru artmaktadır. Yani bakın 5 küçüktür 3x eksi 1'den, o küçüktür 20'den, o küçüktür y artı 8'den, o da küçüktür 26'dan artmaktadır dediğine göre bu tabloyu yazman gerekiyor. Sen ne istiyorsun? X ve Y gerçek sayıları için x eksi y'nin en küçük en büyük tam sayı değerlerinin çarpımını istiyorsun. Hallederiz abi. Bak x'i buradan bulacağız. Y'yi de şuradaki denklemden bulacağız. Buradan kimi bulacağız? Y'yi. Şimdi başlayalım bakalım. Kaçtı sayımız? 5'ti hocam. Bir dakika yazamadım. 5'imi yazayım. 5 küçüktür 3x eksi 1. O da küçüktür 20. Niye küçüktür işareti koyduk? Çünkü artarak devam ediyor. Oldu mu?
Eksi 1'i aldım. Her iki tarafa attım ama nasıl geçiyorlar karşıya? Artı 1. 5 1 daha 6. Ne kaldı? 3x. 21 daha ne yaptı? 21. Her tarafı kaça böleceğim? X'in önündeki katsayı olan 3'e böleceğim. Burayı da 3'e böldüm. Cırt sana cırt sana burada kaldı 2. 3'e böldüm x, 3'e böldüm 7. 3 kere 7 21 çünkü. X'i bulduk. Hemen gel kutuya alalım, bunu yapıştıralım buraya. Bitti bu. Devam. Çok tatlı bir soru be. Çok tatlı soru be. Y 20 artı 8 küçük 26. Her tarafa kaçı atacağım? 8'i. Ama 8 karşı taraflara giderken nasıl gider? Eksi 8 diye. 20'den 8 çıktı 12. Ne kaldı? Y kaldı. 26'dan 8 çıktı ne kaldı? 16 kaldı. Onu da buraya yazdım. Oldu mu benim elimde iki tane değer? Oldu. Biz ne yapacağız? X eksi y'yi bulacağız. Ama kötü haberim var. Evet, x artılı ama y'nin önünde eksi yok. Ne yapıyorduk böyle bir soruda? Herkese eksi 1 ile çarpıyorduk. Ama eşitsizlik yön değiştiriyordu. Bunlar kritik noktalar. Yön değiştirdi mi efendim? Değiştirdi. Olay tamamdır. Şimdi yazalım bakalım bunları alt alta. 2 küçüktür x küçüktür 7. Eşitsizliğin yönlerinin aynı olması gerektiği için eksi 16, artık bunu biliyorsun. Aa, anlamadım yapma. Anlattık kaç defa buraya kadar. Buraya kadar anlattık lütfen. Önceki sayfalara bir bakabilirsin. Bak sağdan sola doğru yazdım. Sıkıntı yok. Eksi 14 yazdık buraya. Küçüktür dedik x eksi y. O da küçüktür dedik. Eksi 19 yazdık. X eksi y'nin alabileceği en küçük değer eksi 13'tür. Aa, eksi 19 olur mu hocam? Eksi 19 olur mu? Dikkat et. Eksi 12 7 daha ne yapar? Eksi 5 yapmaz mı? 5, 7. Evet doğru. Şimdi işlem hatası yok. Şimdi düzelttik. Peki alabilecekleri en büyük değer kaçtır? Eksi 4'tür. Soru bizden eksi 13 ile eksi 4'ü çarpmamızı istiyor. Eksiler birbirini götürür. 4 kere 3 12'nin x'i elde var 1 4. Bir de elde 5. Cevap 52'dir dedim. Vurdum cevabı. Gönder gitsin dedim. X kareli soru dikkatli çözüyorsun. Sorunun cevabını yorumlara güzelce açıklamalı yazıyorsun. Ey güzel arkadaşım. Eşitsizliklere nokta koyduk. Şimdi gözümüze sıradaki konuyu kestirdik ama çok kritik bir konu. Lise sona kadar seni takip edecek bir konu. Birçok yerde belki de yanlış anlatıldı bugüne kadar. Mutlak değer. Evet, mutlak değerle ilgili birçok hurafe dolaşıyor piyasada. Diyorlar ki yok çamaşır makinesine attım da beyaz çıkacaktı da pozitif olacaktı da hep pozitifti de. Sakın diyeyim. Gel biz işi sana işin mantığıyla anlatalım. Biz işi sana mutlak değerin tanımıyla anlatalım. Mutlak değerde algıları değiştiriyoruz. Bir sonraki ders. Orada görüşelim.